Bu beraber içtiğimiz son çay oluyor ha?
Ben de beraber içtiğimiz ilk çayı düşünüyordum ya. Hatırlıyor musun?
Hatırlamaz olur muyum? Tavlada iki el üst üste yenmiştim seni.
Evet ya. Taşları böyle tık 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 iki uzun bir kısa nasıl toplamıştın? Sayende o gün Morse alfabesini öğrenmiştik.
Biz ona Mars diyelim canım.
Ama Mars'ta su yok ki.
Urla'da var mı?
Bilmem. Biz on yedi yıl yaşadık.
Ama sensiz de yaşanıyor diyorsun yani, öyle mi?
Ya öyle der miyim güzelim ya?
Bırak, sen daha gitmeden unuttun beni. Şimdi gidince hiç hatırlamayacaksın bile.
Hatırlamaz olur muyum güzelim? Ne acayip konuşuyorsun ya.
Söyle o zaman, ilk tanıştığımız gün üstümde ne vardı?
Üstünde gri bir ceket, kırmızı da bir bere vardı. Evet.
Doğru vallahi. Gri bir ceket, kırmızı bir bere vardı. Şimdi de...
E hadi bakalım Efe Efendi, biz gidiyoruz, seni de polis evine bırakalım.
Yok. Siz gidin abicim. Ben gelmeyeceğim.
E sen ne yapacaksın peki Efe?
Ben bu gece sevgilimle sabahlayacağım.
Saçmalama oğlum, nerede kalacaksın?
Ya nerede olursa olsun. Belki belki bir evimiz yok ama sokaklar bizim. Anlıyor musun?
Evet.
İyi geceler bacım.
Geçsene Bilal.
Geçmeyeceğim. Ben burada kapının önündeyim. Hani haberin olsun diye dedim.
Saçmalama Bilal. Uydurdun bir yalan, şimdi ettiğine bak. Yani ya babam gece uyanır da seni orada görürse ne diyeceksin? Ha?
Biz bu hale nasıl düştük bacı? Ama hep benim suçum.
Of Bilal of. Geç içeri, kızı uyandıracaksın. Hadi geç.
Oh be. Anne yok, kardeş yok. Müdür yok, dünür hiç yok. Allah dert yok, deva yok. En sonunda baş başa kaldık sevgilim. Gönül? Yo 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 yo. Gönül? Ya bu sefer de sen uyumuş olamazsın Gönül. Aşkım delirdin mi ya? Bu durumda uyanır mı?
Ya Metin'ciğim, ben dün bütün gece bebekle ilgilenirken sen horul horul uyuyordun.
Heh.
Ne olur çok uykum var, dokunma bana, tamam mı? Hadi iyi geceler.
Ya ama bu şekilde de olmaz ki ya.
Senden de daha baba falan olmaz.
Hafize,
Hı.
bu Haşmet denen çoluksuz çocuksuz adamın evin içinde serseri mayın gibi dolaşması hiç hoşuma gitmiyor.
Nereden çıktı şimdi bu Kamil? Ev senin evin mi? Adamın evi.
İyi o zaman. Yarın hemen bir iş bulacağım. İlk iş bu evden taşınalım. Karım var, kızım var. Yabancı herif. Aynı çatı altında olmaz böyle şey. Zaten yarın damatla da konuşacağım.
Esas damat yabancı herif.
Ne diyorsun be mıyır mıyır?
Ay, üf. Gelenler geldiler yine.
Nereye?
Uyu Kamil uyu. Benim derdime bak, senin derdine bak. Nereye olacak? Tuvalete.
Allah Allah, Allah Allah. Tuvaletin dert olduğunda ilk kez senden duyuyorum ha. Hadi Allah rahatlık versin.
Bilal. Bilal. Bilal.
Hafize ana.
Var git yerine yurduna yat oğlum. Böyle olmaz.
Kamil amca anlarsa?
Canım odanıza girip bakacak değil ya. Zaten yattı o da. Hem öyle bir şey olursa da erkenden kalktı gitti deriz. Hadi oğlum, hadi.
Belki durup dururken yanına gelince söylediklerimi anlamsız buldun. Oysa vakit yoktu ama sen haklıydın, çünkü böyle şeyler aceleye gelmezdi.
Yalandan da olsa ne güzel güldün o akşam bana.
Biz deliyiz biliyorsun değil mi?
Akıllının İstanbul'da ne işi var be kızım zaten?
Bu gece bari ayrılıktan bahsetmesen. Bu gece böyle sonsuza kadar yanımdaymışsın gibi hissetmek istiyorum.
Peki tamam. Ama yine de soğuktan elini ayağını hissetmezsen sen bana söyle. Yani biliyorsun donarak sonsuzluğa ulaşamayız.
Üşümüyorum ki. Yanımda sen varsın. Termosumuz hala sıcak. Zaten birazdan güneş de doğacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.